Ee, bir tane markette alışveriş sepeti var. Ona bindirsene beni.
O geçen gün bindiğimize mi? Tamam, olur. Bir şey itiraf edebilir miyim? Seninle gezmeyi çok özlemişim ben Lila.
Motor geliyor baba.
Kaldırımdayız zaten, bir şey olmaz ki. Nerede motor? Evet. Motor gelince nereye gidiyoruz?
Kodum.
Ee, heh.
Ses kabloda, ıslak kabloda dışarı çıkmış hasta olursa.
Islak havluyla mı, ıslak saçla mı?
Islak kabloda dışarı çıkmış hasta olursa.
Havlu nerede pardon?
Evimizde
Evet, havlu evde, ıslak saçla dışarı çıkılmaz. Değil mi? Öp babayı bir. Hasta olursam üzülür müsün peki?
uğraması var.
Sarıl bana o zaman. Seni çok seviyorum ben.
Ben de sana baba.
Öpücük babaya bir. Aşkım kızı.